Merhaba arkadaşlar, ben Yasin Hoca. Bugün size hız yayınlarının iki nolu denemesi çözeceğim. Bundan sonra her hafta olabildiğince farklı yayınlarının farklı denemelerini çözeceğim size. İlk soruyla başlayalım isterseniz denememize. Evet, ilk soru bakıyoruz. İlk soru ne istiyor benden? Bir kelime sorusu. Buna benzer bir soru LGS'de çıkmış bir sorudur. Buna dikkat edelim. According to the information above, who backs Sarah up? Yukarıdaki bilgilere göre Sarah'ı destekleyen kişi kimdir? Bakalım hemen arkadaşlar. Nina diyor ki bize Sarah and I have lots of things in common. Sarah ve ben ikimizin birçok ortak noktası var. We always spend time together. Her zaman birlikte zaman geçiririz. Jack bize ne söylüyor? We sometimes argue. Biz bazen tartışırız. But I usually get on well with Sarah. Ben ama yine de buna rağmen kavga etsek de biz genellikle iyi geçiniriz. İkisine dikkat ederseniz desteklemek diye bir ifade geçmiyor. Betty bize ne istiyor? Ne diyor? Sarah and I share all our secrets. İkimiz tüm sırlarımızı paylaşırız. I can always count on her. Ona her daim güvenirim. Güvenmek var burada. Sandra ne diyor bize arkadaşlar? Sarah is my best friend. Sarah benim en yakın dostum, kankamdır. I always support her. Ona her zaman arka çıkarım, desteklerim. Zaten soru benden ne istiyordu? Backup, desteklemek, arka çıkmak. O zaman bu dört arkadaşı arasında destekleyen kişi kimmiş? Sarah. O zaman cevabımız arkadaşlar Bursa olmak zorunda. İkinci sorumuza bakalım. Yine buna benzer soru arkadaşlar olabildiğince denemelerde çıkıyor. Dikkat etmemiz gereken bir sorudur. Ne istiyor bizden? Boşluğun hangisi gelecektir? Fiona's afternoon on a typical day. Arkadaşlar Fiona'nın günlük, yani rutin olarak yaptığı öğleden sonraki etkinlikleri. Neler yapmış? Arrive home from school at 4:30. Saat 4.30'da ne yapıyormuş? Eve varıyormuş. Okuldan eve varma saati. Have tea with mom 4:30 and 6:30. Saat 4.30 ile 6.30 arası annesiyle çay içiyormuş. Do homework, ödev yapmak, 6:30 and 7:30, 6.30 7.30 arası ödev yapıyormuş. Surf the net 7:30. Saat 7.30'da ise ne yapıyormuş? İnternette geziniyormuş. O zaman ya bunlardan arkadaşlar 3 tanesi doğrudur ya da yanlıştır. 3 artı 1 eksidir ya da tam tersi. 3 eksi 1 artıdır. Peki bakalım arkadaşlar doğru mu yanlış mı yapacağız? Diyor ki has tea with her mom and surfs the net at the same time. Aynı saatte annesiyle çay içiyormuş, bir de internette geziniyormuş. Bakalım biri 7.30, biri arkadaşlar 6.30'da bitiyormuş. O zaman bu yanlış değil mi? Eksi koyalım.
Bursa arrives home from school and does her homework in a half hour. Yarım saatte arkadaşlar eve varır ve ödev yapar. Arkadaşlar, ödev yapmak bir kere saat 6.30 7.30 arası bir saat. Bir de ev varması saat 4, 2, 4.30 pardon. Yine saatte uyuşmuyor. Burası da yanlış. Surf the net after she does her homework. Ödevini yaptıktan sonra internette geziniyor, surf yapıyormuş. Bakalım, ödev yapmak burası saat 6.30 7.30 arası doğru. Sonrasında arkadaş ne yapıyormuş? İnternette geziyormuş, doğru. Buna bir artı koyalım. Denizli has tea with her mom before she arrives home from school. Okuldan önce annesiyle çay içiyormuş. Hayır, tam tersi. Okuldan geldikten sonra çay içiyormuş. Burası da yanlış. Tek cevap doğru olan Ceyhan. O zaman biz ne yapacağız? Artı olan dediğimiz için şu bölüm, yani 3 eksi 1 artı yol açarak biz cevabımızı bulduk. Genelde bu tarz sorular geliyor. Buna dikkat etmek lazım. Üçüncü soruya bakalım. Yine bir davetiye arkadaşlar. Class reunion ile ilgili bir sorumuz var. Ne istiyor benden? Which of the following questions does not have an answer arkadaşlar? Aşağıdaki soruların hangisinin cevabı yukarıdaki davetiye kartında yoktur? Genelde bize bu tarz sorular artık hemen her denemede geliyor. Bir metin veriliyor ya da bir text veriliyor. Hangi sorunun cevabı yoktur diye soruyor bize. Peki bakalım. Davetiye ne ilgili arkadaşlar? Future Primary School, the Class of 2005. 2005 yılındaki ilkokul sınıfı ile ilgili bir tekrar toplanma partisi varmış. Would you like to see your old friends again? Tekrardan eski arkadaşlarını görmek ister misin diyor. We are organizing a class reunion. Biz sınıf toplantısı yapıyoruz. Yeniden toplanma organizasyonu yapıyoruz. Don't miss the opportunity of having great fun. Bu fırsatı kaçırma, yani eğlenmek için bu fırsatı kaçırma diyor. Tarih arkadaşlar December 15, half past 8 and 11. Saat 8.30 11 saat 11 arası olacakmış. Neredeymiş? Şanal Restorant'ta olacakmış. Adresi bize veriyor direkt gördüğünüz gibi. For more information, daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız da şu e-mail adresine ya da şu telefona ulaşabilirsiniz diyor bize. Dipnot da diyor ki bize please inform us until December. December'a kadar, yani Aralık ayının ikisine kadar lütfen bizi haberdar edin arkadaşlar. Yani ayın ikisine kadar bizi haberdar edin ki katılıp katılmazı bilelim diyor. Peki hangi sorunun cevabı yoktur bakalım arkadaşlar. A diyor ki how can people get more information? İnsanlar nasıl bilgi edinecekler arkadaşlar? Daha fazla bilgi edinmek istiyorsa kime olacaklardı? Andrew Bolt diye biri var. Cep numarası ve e-mail adresi var. Bilgi edinebilir cevap var. When is event? Etkinlik ne zaman? Tarih burada yazıyor derseniz 15'inde. Saat de belli. Artı koyalım.
What is the deadline for attending the reunion? Toplantıya son başvuru tarihi. Arkadaşlar, bu da yazıyor ikisinde zaten belli. Peki where are they going? Nereye gidecekler? After the reunion party. Bu tekrardan toplanma partiden sonra nereye gidecekler? Bu metnin içinde herhangi bir yer söylüyor mu bize? Toplantı yapıldı, buluştular, görüştüler. Sonra şuraya gidecekler, buraya gidecekler diye bir ifade geçmediği için arkadaşlar cevap Denizli olmak zorunda. Bu sorunun cevabı yok dikkat ederseniz. Dördüncü soruya bakalım. Which of the following complete the conversation? Aşağıdakilerden hangisi cümleyi ya da metni tamamlar arkadaşlar? Bu tarz sorular basittir. Niye? Çünkü ipucu şurada. What time is it? Saat kaçta olacak diyor. Saat hemen söylüyor. Saat 4, 9.30'da söylüyor. O zaman bu kişi büyük ihtimalle teklifi kabul etmiştir, değil mi? Tina ne söylüyor bize? I have two tickets for concert tomorrow. Yarın akşam için iki tane biletim var konser için diyor. Would you like to come with me? Benimle gelmek ister misin? Demek ki kabul etmiş ki saat kaçta diyor. O da saat 9.30'da. O zaman direkt kabul etme ifadesi, bununla çalışalım. Adana, sorry but I am busy diyor. Meşgul negatif. Sure, that sounds awesome. Kulağa hoş geliyor. Artı dikkat ederseniz direkt olumlu bir şey cevap vermiş. Ceyhan, gelmek isterim ama but I must work late tomorrow. Yarın için geç saatlerde çalışmam lazım. Bu da yanlış. Thanks for inviting me. Beni davet ettiğin için teşekkürler. But my cousin is coming tonight. O gece ya da bu gece benim kuzenim geliyor. O da teklif reddediyor. Tek teklifi kabul eden arkadaşlar Bursa. Elbette kulağa hoş geliyor. Eğer bize saat soruyorsa, dikkat ederseniz yer soracaksa, nerede olacaksa diye sorarsa arkadaşlar bilin ki bu kişi teklifi kabul etmiştir. Beşinci soruya bakalım. Görsel bir soru. This picture shows Jane's favorite free time activities. Bu resimdekiler Jane'in en sevdiği favori aktiviteleri. Yoga yapmak, konsere gitmek arkadaşlar, arkadaşlarıyla sohbet etmek, bir de televizyon izlemek, değil mi? Benden soru ne istiyor? Which of the following does not match with one of the pictures above? Yukarıdaki resimdekilerle hangisi eşleşmez? O zaman bakalım arkadaşlar, eşleşmeyeni bulacağız direkt. Adana, she goes movie theater. Movie theater tiyatro demek değil, film demek değil mi? Sinema gitmek demek değil mi arkadaşlar? Sakın ha sakın şey algılamayın. Tiyatro diye algılamayın. Movie theater bildiğimiz sinema demektir. Dikkat edin. Görselleri var mı sinema arkadaşlar? Bakıyorum. Yok, bulamadım. Bursa, she chats with her friends online. Online arkadaşlarıyla muhabbet ediyor, chatleşiyor. Evet, bu resimde belli zaten. Ceyhan, she attends yoga classes. Yoga katılıyormuş. Doğru. İlk resimdeki belli zaten. Denizli, she has great fun at the concert. Konserde çok eğleniyormuş. Bu da doğru.
İlk resmi belli zaten. Peki arkadaşlar, Adana'ya bakar mısınız? Movie theater dediği şey tiyatrodan ziyade movie yazıyorsa arkadaşlar bilin ki bu sinema demektir. Hatta ben ilk derslerde size söylemiştim. Movie theater aklımıza lütfen sinema gelsin. O zaman arkadaşlar sinema ile ilgili bir resim olmadığı için cevap Adana olmak zorunda. Görsel bir soru. Basit. Altıncı soru yine görsel bir soru. Yine yukarıdaki metni okuduğunuz zaman direkt cevap bulabilirsiniz. Niye? Peter never eats sour dishes. Asla diyor ekşi şeyler yemez. Ekşi şeyler yemez diyor. Sonrasında diyor ki he can't stand milky food. Sütlü yiyecekler de katlanamaz, dayanamazmış. Dikkat edersek. And he thinks greasy food is unbearable. Yağlı yiyecekler yani fatty ile greasy eş anlamlı kelimelere dikkat edin. Greasy ve fatty aynı şey, yağlı yiyecekler. Katlanamaz, dayanamaz. He likes bitter chocolate most. En çok da bitter çikolata seviyormuş. O zaman biz ne istiyor bizden? Which of the following does Peter prefer doing? Prefer kalıbı tercih etmek demekti. Peter aşağıdakilerden hangisini tercih etmiş? Birinde ne var arkadaşlar? Ekşi şeyler var. Birinde yağlı yiyecekler var dikkat ederseniz. Birinde süt var. Tercih ettiği çikolata değil miydi? Çikolata olduğu için tek seçenek arkadaşlar Ceyhan kaldı. Görsel soru gelirse görsellerde sıkıntı yaşamayın. Direkt yapabilirsiniz. Zorlanacağınız bir soru değildir. Peki 7. soruya bakalım. Yine görsel bir soru. Look at the graphic carefully and answer the questions. Bize bir tane grafik vermiş. Bana göre cevap verin diyor bunu. Doğru ya da yanlış bulacağız bakalım. Yine 100 kişiye sorulmuş, gençler ve yetişkinler arasında neyle ilgili hafta sonu yaptığı etkinlikleri sormuşlar arkadaşlar. Yani gençleri ve yetişkinlere soru sormuşlar. Anket yapılmış. 100 kişi üzerinden sonuçlar burada arkadaşlar. Nasıl? Şu açık renkli olan yetişkinler arkadaşlar, koyu renkli olan gençler. Doing karate, karate yapmak yetişkinlerde az, gençlerde fazla. Swimming, yüzme yetişkinlerde az, yine gençlerde fazla. Doing exercise, egzersiz yapmak yine gençlerde fazla, orta gençlerde, yetişkinlerde az. Playing soccer, futbol oynamak gençlerde fazla, yetişkinlerde az. Playing tennis, tenis oynamak eşit derseniz tenis oynayan hem yetişkinler hem de gençler eşitmiş. Riding a bike, bisiklete binmek arkadaşlar yine gençlerde fazla, yetişkinlerde az. Ama walking in the park, parkta yürüyüş yapmak gençlerde az iken yetişkinlerde fazla. Soru benden ne istiyor? Which of the following is not correct? I'm sorry, is correct according to text and graphic. Yukarıdaki tekste ve grafiğe göre doğru olanı bulacağım. O zaman ne yapacağım? Buna göre mutlaka doğru artı olan bir ifadeyi bulacağım. Bunlardan mutlaka biri doğrudur arkadaşlar, değil mi? Geri kalan 3 tanesi kesin yanlıştır. A şıkkı. Teenagers do less exercise than adults. Gençler yetişkinlerden daha az egzersiz yaparmış arkadaşlar. Daha mı az arkadaşlar? Bakalım.
Egzersiz yapmak, doing exercise, yetişkinler açık renkli olanlar, koyu renk genç olanlardı. Gençler daha az diyor. Tam tersi derseniz daha fazla. O zaman burası yanlış. Adults never do karate or ride a bike. Yetişkinler asla diyor karate yapmazlar ve bisiklete binmezler. Bakıyorum, bisiklete binmek var burada da. Bir de karate yapmak yine aynı şekilde var. Yanlış. Direkt ne yapacağım o zaman? Artı olanı bulacağım. Teenagers like walking in the park more than playing soccer. Gençler diyor, yetişkinler diyor, yetişkinlere göre daha fazla diyor yürüyüş yaparlar parkta. Neyden? Futbol oynamaktan diyor. Bakalım arkadaşlar, futbol oynamak nerede? Şurada. Ta 4.5'te arkadaşlar dikkat ederseniz. Ama yürüyüş yapmak neredeymiş arkadaşlar? 2 ya da 2.25 gibi. Fark bu kadar dikkat ederseniz. Peki denize bakalım. Adults prefer playing tennis more than swimming. Yetişkinler diyor tenis oynamayı yüzmeye tercih ederler. Bakalım tenis oynamak nerede arkadaşlar? Burası değil mi? Sayı buradaki belli zaten. Evet. Şunu silelim. Tenis oynamak burada arkadaşlar. Yaklaşık %4'lük bir kesim. Diğeri arkadaş nerede? Yüzme nerede dikkat edersek? Yüzme de burada. Karşılaşırsak arkadaşlar bayağı bir fark var. O zaman arkadaşlar cevap direkt ne çıkıyor? Doğru bul dediği için, correct dediği için tek şık kaldı. O da Denizli. Diğer 3 şık arkadaşlar yanlış. Tek şık Denizli doğru. Peki 8. soru yine kelime sorusu dikkat ederseniz. Which of the following questions does not Meg ask Sue? Hangisi hangi soru Meg Sue'ya sormamıştır arkadaşlar? 3 tane soru sorulmuş, cevaplar verilmiş. O zaman bundan bir tanesinin sorunun cevabı yok ki biz bunu bulacağız, değil mi? Adana, how often do you go to pool? Ne sıklıkla arkadaşlar yüzmeye gidersin diye sormuş arkadaşlar. Ne sıklıkla yüzmeye gidersin arkadaşlar? Cevap bulacak biz, evet yazıyor mutlaka cevaplarını bulacağız. Örnek önce Meg ve Sue'nun konuşmasına bakalım neden bahsediyor. Sonra soruya yerleştirirsek cevap alırsak doğrudur. Cevap bulamazsak demek ki doesn't ask. Hangi sormadığını bulacağız burada. You look really fit. Diyor ki sana Sue'ya sen gerçekten çok fit görünüyorsun. Bir şey soracak ki I swim and play tennis. Ben diyor yüzerim ve tenis oynarım. O zaman benim ne sormam lazım? Why do you do it? Bunu neden yapıyorsun? Neyi neden yapacak? O zaman gitti burası. How often ne sıklıkla yapıyorsun? Yüzerim ve tenis yaparım. Cevap olmuyor. What sport do you do regularly? Düzenli olarak hangi spor yapıyorsun? Ben düzenli olarak yüzme ve tenis yaparım. O zaman arkadaşlar C şıkkı olduğu kesin. Nereye getirdik? Buraya getirdik.
Bir daha bir şey soracak arkadaşlar. Cevap diyecek at the pool near my school. Okuluma yakın yüzme havuzunda. O zaman sen nerede yüzüyorsun diye sormaz mıyım? Sorarım. Deniz de var arkadaşlar, dikkat ederseniz. Where do you swim? Nerede yüzüyorsun? Okula yakın bir yüzme havuzunda. Tekrar gerçekten demiş ve bir şey soracak tekrardan. Sue cevap vermiş. Twice a week, haftada iki kez diyor. On Wednesday and Sundays. Pazarları ve çarşamba günleri ben yüzerim diyor. Onu benim ne sormam lazım burada? How often do you go to pool? Sen ne sıklıkla yüzmeye gidersin? Ben hafta iki kez giderim. Cevap alabildik. Peki niçin, neden yapıyorsun diye sorduğumuz zaman cevap var mı arkadaşlar burada? Herhangi bir öyle bir cevap var mı? Hayır. Zaten soru benden ne istiyor? Which of the following questions does not Meg ask Sue? Hangisini Meg Sue'ya sormamış dediği için arkadaşlar tek şık kaldı. O da Bursa arkadaşlar. Peki 9. soru ve 10. soru metne göre sormuş. According to passage, yukarıdaki passage'e göre, ifadeye göre bir şey bulacağız. Which of the following is correct? Hangisi doğrudur? Onu bulmaya çalışacağız. Peki metne önce bakalım. Hello, my name is Tom. Merhaba, benim ismim Tom. I get up early in the mornings and go to school by bus. Ben diyor sabah erkenden kalkarım diyor ve okula otobüse giderim diyor. Sonra diyor after school, okuldan sonra I spend time with my friends. Arkadaşlarımla ne yaparım? Takılırım diyor. I spend time, zaman geçiririm diyor. We all love skating. Hepimiz de kaykay yapmayı severiz diyor. When I get home, eve vardığım zaman, eve geldiğim zaman I usually listen to music and read books. Genellikle arkadaşlar müzik dinler ve kitap okurum. I am fond of rap music. Rap müziğe de düşkünüm diyor. I think it's terrific. Muhteşem bir şey diyor. Teenagers in my country love using photos and video sharing applications arkadaşlar. Ne? Ben diyor rap müziğe düşkünüm diyor. Bence muhteşem bir şey diyor. Gençler bizim ülkemizde fotoğraf çekinmeyi severler. Video paylaşmayı, video paylaşım uygulamaları severler diyor. Dikkat ederseniz they try to keep up with the latest fashion all the time. Her zaman da ne yapıyorlarmış? Son çıkan modayı takip ediyorlarmış. However, buradaki dikkat ederseniz yine however geçmiş. Ama fakat demektir arkadaşlar. Dikkat edin buna. However, ama fakat demek her nasıl geçerse de. I am not keen on the internet fashion. Ben de tam tersi internete düşkün değilim, meraklı değilim diyor. Ya da modaya düşkün değilim diyor. I like training sport and learning language. Ben diyor spor yapmaya çalışırım diyor, antrenman yapmaya çalışırım. Bir de dil öğrenmeye çalışırım diyor. I attend French classes on Wednesdays. Weekends pardon. Hafta sonları Fransızca dersine katılırım diyor. I take classes in the mornings. Sabah diyor dersler alırım diyor. Then I go to sports center.
Ondan sonra spor merkezine giderim diyor. Şehir merkezinde play basketball and volleyball der. Orada da basketbol ve voleybol oynarım. Ne yaptı arkadaşlar? Tom diye bir arkadaşımız var. Kendi hikayesini anlattı. Kendisi çok fazla sosyal medya, internete bağımlı değilken arkadaşları sosyal medya ve modaya uyan insanlarmış. O zaman bakalım according to passage, yukarıdaki pasaja göre yani tekste göre bir şeyler demiş. A şıkkı. Tom prefers playing sports to spending time on the net. Tom diyor spor yapmayı internete gezinmeye tercih eder. Doğru. Artı koyalım buraya. Çünkü burada diyor arkadaşlar ben de spor yaparım hafta sonları. Ondan sonra kursa giderim, dil kursuna giderim. Ama sporla şeyle internette şurada gösterdiğim gibi I am not keen on internet or fashion, moda ya da internete çok da düşkün değilim diyor. Bursa, Tom seldom reads books. Nadiren kitap okur. Hayır, tam tersi kitap okuduğunu bize dile getirmiş derseniz I usually, genellikle kitap okurum diyor. Göstereyim tekrardan size. Yanlış. Tom always share videos on the net. İnternette her zaman fotoğraf paylaşmış. Hayır, paylaşma yanlış. Tom's friend attend French classes after school. Okuldan sonra Tom'un arkadaşları Fransız dersine katılıyormuş. Hayır, tam tersi kendisi katılıyordu. O zaman cevap Adana olmak zorunda. Son soru arkadaşlar. 10. sorumuza bakalım. Which of the following is correct? Ne yapacağım burada? According to text, text'e göre doğru olanı bulacağım. Yani artı olan bir ifade bulacağım. Teenagers in Tom's country always go to the sports center. Tom'un ülkesindeki gençler her zaman spor yerlerine gidermiş, spor yaparlarmış. Hayır, yanlış. Bursa, Tom takes selfie to share photos on social media. Tom diyor sosyal medya üzerinden selfie çekiniyormuş. Hayır, tam tersi sosyal medya düşkün biri değildi. Ceyhan, teenagers in Tom's country like wearing trendy clothes. Tom'un ülkesindeki gençler moda olan son çıkan trend elbiseleri giymeyi severler. Evet, seviyor çünkü burada yazıyor derseniz hemen göstereyim ben size. Şurada they try to keep up with the latest fashion all the time. Her zaman son çıkan modayı takip etmeyi denerler, çalışırlar. Doğru. Artı koyalım. Denizli, Tom joins language classes every day. Her gün arkadaşlar dil kursuna mı katılıyordu? Hayır. Hangi gün hafta sonları bahsetmiş bize derseniz. Bu da yanlış. Tek şık arkadaşlar Ceyhan kaldı. Evet, sorumuz bitti arkadaşlar. Herkese başarılar. Denemeleri çözerken durdurup öncesi de çözebilirsiniz. Sonrasında çözümlere bakabilirsiniz. Dikkatli bakarsanız buna benzer sorular mutlaka bundan sonraki denemelerde, seri denemelerde çıkacaktır. Herkese kolay gelsin. Şimdiden herkese başarılar.